Sayın Genel Başkan, e, bu akşam söyleyecek sözüm var diyenler bitmiyor. Eskişehir'e uzanacağız. Eskişehir'de e, Atışkan alçı işçisi Şenol Erdoğan hattımızda.
Hmm.
Sayın Erdoğan, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim.
Efendim, söyleyecek sözümüz var dediniz.
Öncelikle herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Buyurun, söz sizde.
Bütün izleyicilere e, gelecek Ramazan ayının herkese mübarek olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. iki yüz elli altı günden beri, iki yüz altmış beş günden beri Atışkan Alçı İşçileri olarak biz grevdeyiz. E, mücadelemiz hep devam ediyor. Mücadelemizin yanında e, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Bey'e de bu sizin kanalınıza çok teşekkür etmek istiyoruz. Cumhurbaşkanlığının hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Biz de Atışkan Alçı İşçileri olarak kendisine destek vermeye ve imza kampanyasına katılmaya gayret göstereceğiz ve katılacağız. Herkese iyi akşamlar, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Sayın Erdoğan.
Eskişehir'in Atışkan alçı işçilerinin mücadelesi e, Türkiye'deki işçi sınıfımızın en önemli e, sorunlarıyla ilgili. Yani sendika özgürlüğüyle ilgili. Zaten bugün işçi hareketleri bir e, iş e, güvenliğinde, iş e, güvencesinde, bir de sendika özgürlüğünde yoğunlaşmaktadır. Ve ikisi de e, birbiriyle çok bağlantılı. Çünkü sendika e, aynı zamanda arkadaşlarımızın e, işini e, koruyan önemli bir kurum. Ve bugün de zaten işçilerimizin en temel meselesi ücret artırmaktan falan çok e, işini korumak, sokağa atılmamak. Dolayısıyla e, sendikanın himayesi altında evine ekmek götürebilmektir. Bu bakımdan Atışkan alçı işçileri Eskişehir'de Türkiye'nin işçi sınıfının e, sıradan her yerde e, gördüğümüz mücadele e, örneklerinden birini vermektedir. Arkadaşlarımızla da e, Ankara'da görüştük ve Eskişehir İl Örgütümüzde e, onlarla beraber e, örgütümüzün de görevi onlara elbette hizmettir. E, Onlara başarılar diliyoruz ve e, şunu da söyleyeyim, Atışkan işçileri böyle e, uzlaşmak isteyen, işverenle de oturup konuşmak, ondan sonra iş yerinde üretimi devam ettirmek için birlikte çözüm üretmek isteyen arkadaşlar. Bu bakımdan da tutumları örnek, yani böyle e, anlaşmazlığı sürdürmek isteyen bir tutum içinde değiller. İş yerinin üretim yapması için bir an evvel çözüm arayan arkadaşlar. Tabii burada da şu var, bizim sadakatimiz var, vefamız var. Bir arkadaşımız işten atıldığı zaman hiçbirimiz e, ondan sonra evimize e, iftiharla, gururla ekmek götüremeyiz. Çocuklarımızın da yüzüne bakamayız. O bakımdan yaptıkları çalışmalar Bütün hepimizde olan namus ve vicdan e, duygusunun e, emrettiği çalışmalardır ve e, onlarla bu mücadelede, bu çalışmalarında yalnız onlarla değil, iş, iş güvenliği için, iş güvencesi için ve sendika hakkı için e, mücadele eden bütün işçilerimizle her yerde beraberiz.
Teşekkürler.